Hmm.
Hmm.
Bu
Hmm.
Hmm.
hmm,
Hmm.
Hmm.
muhteşem olmuş.
Hmm.
Hmm.
Bu pasta nereden geldi ki zaten?
Çok fazla düşünme.
Evet, pastayı sorgulama.
Hmm, ah, hmm.
Hmm.
Arkadaşlar bir ıslık sesi duyuyor musunuz?
Çok fazla düşünme.
Evet, sesleri sorgulama.
Aa, ha?
Aa.
Bugün günlerden ne söyleyin?
Aa, hayır.
Ah, lütfen bana Hank'in doğum günü olduğunu...
Doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, benim doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm.
Hank doğum günü için her sene aynı şeyi ister. O da en sevdiği televizyon programı olan Bango ve arkadaşının kendine özel bir bölümünü canlandırmamız.
Ve her sene biz hayır deriz.
Arkadaşımızın istediği şeyi elde edemeyeceğini söylemekten hoşlanmıyoruz.
Ama kamera önünde onun küçük oyuncuları gibi davranmamızın imkanı yok. Asla. Aa, hayır. Bizim süper profesyonel görünüşümüzü bozabilir. <laughs>
Bugün doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm, doğum günüm. Ve bu demek ki şov zamanı. Şov.
Aa!
<laughs>
Konuşan Tom ve arkadaşları.
Hayır, şov zamanı değil. Bugün doğum günün diye insanlara zorla bir şey yaptıramazsın.
Evet, ayrıca bu hafta yetiştirmemiz gereken bir sürü şey var. Bütün günü ayırıp senin dizi çekimine uğraşamayız.
Şey, üzgünüm. Ben sadece çok çok küçüklüğümden beri Bango ve Arkadaşı dizisinin kendime ait bir bölümünü çekmeyi dileyip durdum. <sighs> Özür dilerim. Benim iğrenç, sığ, ezik hayalim yüzünden sizin o değerli zamanınızı almak istememiştim hiç. Pastamı yemiş olsanız bile. Benim doğum günü pastam.
Aa.
Aa, tamam peki, ben oynarım.
Gerçekten mi?
Ama programımda bazı şeylerin yerini değiştirmeliyim. O yüzden menajerimi aramalıyım.
Sağ ol Angela. Uh, sen korkusuz polis memurunu oynayabilirsin. Bıyıkları ne kadar zamanda çıkar?
Bekle, ne?
Şey aslında evet, bugün senin doğum günün ve evet pastanı yedik. Yani demek istediğim minicik bir rol oynayabilirim sanırım.
Evet, sen arkadaşı oynayabilirsin. Arkadaş Bango'nun sağ kolu sayılan bir karakter. Ve çok da cümlen olmaz. Çünkü o genelde çok konuşmuyor.
Aslında Hank, tüm arkadaşlar genelde konuşmayan karakterler. Çünkü o karakterler konuşamıyorlar. Hmm.
<laughs> Şarkıları çekime saklasan iyi edersin dostum.
Biliyor musun, ben aslında oyunculuğu severim. O yüzden yeni oyunculuk projem için ben de oynayabilirim sanırım.
Yaşasın! O zaman geriye kalan...
Hmm. Bunu bir düşüneyim ben.
Üç saat sonra.
Hmm. Hayır, teşekkürler.
Aa. Hoşça kal Bango.
Sorun yok Hank. Başrolü ben oynarım. Senin Bangon ben olabilirim. Ve biliyor musun? Ben Tom'un oynayacağından daha iyi oynarım.
Tamam o halde.
Anlayamadım.
Aa, kişisel bir şey değil ki bu Tom. Sadece yani bazılarımız nasıl anlasam? Bazılarımız doğuştan daha yetenekli. Yani şey gibi. Diğerlerimizden daha iyi. Yani diyorum ki ben senden çok daha iyiyim. Ve sen benden...
Ne dediğimi iyi biliyorum Ginger. Hank, o rolü ben istiyorum.
Yuhuhu. O zaman seçme zamanı.
<laughs>
Hmm.
Vay canına, bu harikaydı. Tom'un bale yapabildiğini bilmiyordum.
Hmm. <laughs> Tom hakkında bilmediğin çok şey var.
Gerçekten mi? Ne gibi yani?
Şey, e, hmm, hmm, e, sanırım bu kadar gibi. Sadece böyle şey var. Yani Tom açık bir kitap gibi sanırım.
Huh. Huh. Pekala hangimiz olacak Hank? Rolü alabildin mi?
Tom olmak ya da olmamak. Asıl soru budur. Ya çok yetenekli olan ve garajda vakit geçiren Ginger'ı seçeceksin ya da...
Sus artık Ginger. Seçmeler bitti.
Yeter! Bu seçimi yapmak çok zor. Siz ikiniz de muhteşemsiniz. Tom, çok üzgünüm. Çok klişe bir seçme sonrası sözü kullanarak seni kandırdığım için rol senindir.
Evet.
Aa! Sen gerçekten ciddi misin Hank?
Üzgünüm Ginger ama Bango çok ciddi bir sokak polisi. Kendi kurallarıyla oynuyor.
Hı hı.
Sen yalnızca bir çocuksun. O yüzden...
Ne? Çocuk olduğum için mi rolü kaybettim? Angela da yaşlı bir polis şefini oynuyor.
Aa, sence bir kadın polis şefini oynayamaz mı?
Onun bıyığı bile yok ki.
Anlayışlı olduğun için çok teşekkür ederim. Ama neye ihtiyacım var biliyor musun? Bir asistana. Bir sağ kol adamı. Büyük bir şovu yönetebilmek için bana yardım edebilecek birine. Bir kahve getirmek gibi işler. Ve içine bolca süt de isterim çocuk.
Tamam ama içine bolca tükürürüm.
Ha?
Tamamdır. Bu çok eğlenceli olacak.
Bango ve arkadaşı birinci çekim.
Ve kayıt. Durduk, durduk, durduk.
Bence de öyle. Ben son cümleyi hiç yapamadı.
Ha.
Hayır, ben mükemmeldin.
Ne?
Senden kahve istediğimi söylediğimde bugün istemiştim. Ne yani, inekleri yetiştirip kendin mi sağıyorsun?
Sanırım Hank kahvenin nasıl yapıldığını bilmiyor.
İşte kahveniz efendim.
Bunun tadı iğrenç. Bu kahvenin tadı hala kahve gibi. Çok süt koy dedim. Çok süt. Çok süt.
Sana sadece bir bardak süt getirsem olmaz mı?
Ginger, elinden gelenin en iyisini yaptığını biliyorum. Ama bana bir şey açıklar mısın lütfen?
Tabii.
Neden şerifin masasında bir zımba durmuyor? Masasında zımba olmayan bir polis şefi daha önce hiç gördün mü hiç? Bak biliyor musun? Herkes biraz mola versin.
Ay, bana çok kötü davranıyor.
Hank'in bunu bu kadar ciddiye alacağını bilmiyordum.
Esas soru senin neden bunu bu kadar ciddiye almadın? Mola bitti, en baştan alıyoruz. Ve bu sefer doğru oynayın. Amatörler. Işıklar. Kamera. Motor.
Bu olamaz. Bango ve arkadaşı hemen ofisime gelin şimdi. Bu son uyarımdı. Sizin burada işiniz bitti. Rozetlerinizi teslim edin.
Hadi ama şef, biraz mantıklı ol. Arkadaşım çok haklı. Doktor Pis Surat kötü bir adamdı. Birinci sezon on altıncı bölümde ne yaptığını hatırlamıyor musun acaba? Evet, bu gerçekten korkunçtu. O bunları yaşamayı hak etti.
Gidip bir volkanın içinde karate yapmışsın Bango. Bu protokole uygun değil.
Birçok şey protokole uygun değil.
Benimle konuşurken söylediklerine dikkat etmelisin. Arkadaş, rozetler. Şimdi.
Biliyor musun şef? Pekala. Bir kötü adamı dövüp volkanın içine atmış mıyım? Evet. Çok havalı görünüyor muydu peki? Suçluyum ama pişman mıyım? Bir saniye bile değil. O yüzden rozetlerimizi alabilirsin, üniformalarımızı da, hatta havalı ve ışığı olan arabalarımızı bile alabilirsin ama huhu, asla alamayacağın bir şey var şef. Bizim özgürlüğümüz.
Evet, yani...
Ve kestik. Pekala, bu enteresandı. Şimdi biri bana bu sahnede yanlış gidenin ne olduğunu söyleyebilir mi?
Uh, bayağı iyi olduğunu düşünmüştüm.
Ben iyi oynadığımın farkındayım.
Peki ya sen ben?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Yani sen cümlelerini bilmediğini mi söylüyorsun? Dedin ki A U U A I U A A I I.
Evet.
Sence metinde ne yazıyor?
A U U U A I U A I I I.
Kesinlikle. Şunu söylemedin. Ee, sahneyi mahvettin. Eğlenceli bir iş yaptığımızı sanıyordum. Çöp çektiğimizden hiç haberim yoktu benim. Doğum günümü mahvettiğin için sağ ol.
Artık pastasını yediğim için pişman değilim.
Aa, olamaz. Ben çok büyük bir hata yaptım. Bu eğlenceli olmalıydı. Ama işleri çok ileri götürdüm. Bir işmiş gibi davrandım. Herkese kendini kötü hissettirdim. Ve en kötüsü de bu değil.
Vay canına.
Bango ve arkadaşından o kadar çok şey öğrendim ki. Bu sanırım tıpkı Bango'nun hata yaptığını anlayabilmesi için en sevdiği programın en sevdiği bölümünü izlediği bölüm gibi oldu. Bango eğlenceli olması gereken bir şeyi almıştı ve sıkıcı bir işe dönüştürdü. Ve ben de aynı bunu yaptım. Şimdi Bango'nun yaptığından yapmalıyım. Doğruyu bulmalıyım. Kafamdaki minik bangomsu yolla burada karşınızda başım eğik duruyorum. İşleri yoluna koymak istiyorum.
Şey, dersini aldın. Bazı insanlar program yaratıcısıdır ve bazıları ise program izleyicisidir.
Tam Tom cümleleri. <laughs> Yine şakalar yapıyor.
Ah.
Tamam, sizinle sonra görüşürüz.
Ee, sen nereye gidiyorsun?
Bir sonraki senenin metni üzerine çalışacağım. Ama önce doğum günü pastamdan bir dilim. <laughs>
Doğum günün kutlu olsun.